Kırtasiye T V'den selamlar arkadaşlar. A yüz bir ve BİM'deki televizyonları birlikte inceliyoruz. yirmi altı Eylül Perşembe günü A yüz bir'de, yirmi yedi Eylül Cuma günü ise arkadaşlar BİM'deki televizyonları birlikte bakalım. Ucuz olanları, indirimli olanları alalım arkadaşlar. yirmi altı Eylül A yüz bir'de High Level altmış beş inç televizyonumuz on yedi bin dört yüz doksan dokuz lira. Toshiba elli inç televizyon on iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Toshiba kırk üç inç televizyonumuz on bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Onvo kırk iki inç televizyonumuz altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Yeniden Onvo var arkadaşlar. otuz iki inç bu sefer dört bin yedi yüz doksan dokuz lira. Hemen BİM'deki televizyonlara birlikte bakalım. Dijitsu elli beş inç televizyonumuz var. on iki bin dokuz yüz yetmiş beş lira. elli inç Google T V yeniden arkadaşlar BİM'deyiz. on bin dokuz yüz doksan lira. kırk üç inç Senna televizyonumuz altı bin yedi yüz yetmiş beş lira. Dijitsu otuz iki inç televizyonumuz dört bin iki yüz doksan lira arkadaşlar. Kırtasiye T V'den ayrılmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, topluluk sayfamıza katkılarınızı bekliyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.